I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel.
Herkese merhaba. Ben Ezel. Yeni bir videomda karşındayız diyemeyeceğim. Çünkü bu benim ilk videom. Evet, bu benim ilk videom. Ee, ben Ezel. Kendimi tanıttım ama yine tanıtıyorum. Ben Ezel. Ee, kameramanım ise Miraç. Miraç e, ama neyse benim en iyi kankamdır. Bu kanalda neler olacak? Çok güzel bir soru. Soruyu kendime soruyorum. Ve cevabı da kendim veriyorum. Bu e, kanalda dışarıda videolar, vloglar, sonra oyun videoları, oyun olarak Brawl Stars, P U B G, futbol oyunları falan gelecek bunlar, merak etmeyin. E, siz yeter ki e, oynamamı istediğiniz videoları e, yorumlara yazın. E, bu benim ilk videom. O yüzden heyecanlı mıyım? Çok heyecanlıyım. Umarım bu kanalı güzel yerlere getirebilirim. Kendime güveniyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.